2023 TYT sınavına dair bilinmesi gerekenler. Merhaba arkadaşlar, eğitimin iç dünyasına hoş geldiniz. Bu videomuzda TYT sınavına dair bilmeniz gerekenleri anlatacağız. Haydi videomuza geçelim. TYT sınavı kaç soru kaç dakika? Adaylara 120 soru için 165 dakika süre verilecek. Test soru dağılımları: adaylara TYT sınavında Türkçeden 40 soru, matematikten 40 soru, sosyal bilimlerden 20 soru, fen bilimlerinden 20 soru sorulacak. 2022 TYT sınavında testlerin yaklaşık katsayıları: Türkçe 3.3, matematik 3.3, sosyal bilimler 3.4, fen bilimleri 3.4 olarak gerçekleşti. 2023 YKS sınavı ne zaman yapılacak? İlk açıklanan sınav tarihi 17-18 Haziran olarak açıklanmıştı. Bu tarihin seçim tarihiyle çakışma olasılığı sebebiyle takvim geri çekilmişti. Seçim tarihi öne çekildiği için sınavın ilk açıklanan tarih 17 ila 18 Haziran'da yapılması güçlü bir ihtimal. 2023 YKS sınavı başvuruları ne zaman başlayacak? İlk açıklanan tarih 9 Şubat 6 Mart olarak açıklanmıştı. Büyük ihtimalle aynı tarihte 9 Şubat 6 Mart başvurular başlayacak. TYT sınavına dair önemli bilgileri aktardık. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.